Sektörler arası yolculuğumuz Mersin'de perde sektöründe faaliyetler gösteren bir müessesede devam ediyor. Şimdi mikrofonumuzu Kenan Yılmaz'a uzatıyoruz.
Merhabalar, ben Kenan Yılmaz. Sektöre ben iki bin bir senesinde başladım. Yaklaşık yirmi beşinci senemdeyim. Mersin'de hizmet ediyorum. Burada senelerce çalıştım. Güzel bir mağazada senelerce oranın sorumluluğunu yaptım. Bu bizim hayalimizdi, benim hayalimdi. Sonunda onu da gerçekleştirdim. Firmamızı kurduk. İleride daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Daha güzel projelerde bulunmak istiyoruz.
Belli markaların dışına çıkmışsınız artık, çok da güzel tasarımlar var. Nasıl oluşuyor efendim?
Şimdi onların tabii ki dışına çıktık. Burada biz daha özel, yapılmayanı yapmaya çalışıyoruz. Girdiğimiz her projede en güzel, en iyi arıyoruz. Onunla en güzel şekilde yapıp teslim ediyoruz. Elimizden geldiği kadar tasarımlarda destek veriyoruz. Biz de orayı kendimizin gibi görüyoruz. Çünkü en güzel şekliyle tasarlayıp en güzel haliyle orada olmasını istiyoruz. Onun için çok büyük gayret sarf ediyoruz. Çünkü bizim iş çok soluklu. Atölye ayağı var, montaj ayağı var. Hepsinde takibi biz yapıyoruz. Müşterilerimiz de o yüzden bizi tercih ediyorlar.
Ne kadarlık süreçte teslim edebiliyorsunuz?
Yani şöyle, tabii ki bu projenin durumuna göre değişir ama max on beş gün, yirmi gün istiyoruz. Yani bu süreç içerisinde de teslimatları yapıyoruz. Hiçbir zaman için aksaklığa uğramıyoruz. Elimizden geldiği kadar erken hazırlıyoruz, geç kalmıyoruz.
Aynı anda kaç projeye yer verebilirsiniz, kaç eve?
Yani bizim yaklaşık bir ayda hemen hemen şöyle söyleyeyim otuz kırk projemiz oluyor aşağı yukarı ama günde iki üç daire montajı yapabiliyoruz.
Kişiye özel de tasarımlar diyebilir miyiz? Yoksa eve uygun mu yapıyorsunuz? O şekilde ilerliyorsunuz.
Tabii ki kişiye özel, evin durumuna özel. Perde biraz daha farklı bir olay. Tekstil grubu yani biraz daha farklı. Onlar da bizim desteğimize ihtiyaç duyuyorlar. Biz de en doğru şekilde yönlendirerek en güzel şekilde yapıyoruz.
Peki bireysel olarak burada müşterilerinize mi yoksa farklı bir şekilde toptan olarak da verdiğiniz yerler var mı? Marka olarak.
Yok, biz şu anda toptan olarak çalışmıyoruz. Daha çok e, bireysel olarak e, hizmet ediyoruz.
Haute couture.
Aynen e, o şekilde ilerliyoruz. İleride ne gösterir bilmiyoruz.
Peki hangi bölgelere hizmet var? Sadece Yenişehir ve Mersin değil sanıyorum.
Hayır, Türkiye'nin birçok yerine hizmet verebiliriz. O kapasitemiz var. Buradan İstanbul'a, Trabzon'a, Doğu'nun birçok illerine defalarca yaptık.
Hizmete sınır yok diyebilir miyiz?
Sınır yok.
Yurt dışı var mı?
Aynen. Yurt dışına da aynı şekilde e, yeter ki oradan güzel ölçüler gelsin veya güzel bir proje olsun, biz de atlayıp gidip e, orada yerinde görüp daha sonrasında teslimatlarımızı yapabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize de. Farklı projelerinizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.